Brookhaven'daki yeni gelen evi göstereceğiz. Ve bugün yanımda bir tane misafirim var. Yani kuzenim. Onunla birlikte yapacağız.
Merhaba.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. O kadar tabela hazırladık ya. Neyse hadi evin içine geçelim. Evin içine. Bakalım. Ya sanki Robux'lu evler gibi. Bence çok güzel.
Vay.
Robux'lu evlerin de salonu falan bu kadar geniş. Burası garajı.
Garajı da çok geniş.
Yani. Şimdi başka.
Yani evin rengi çok güzel.
Buralar böyle. Aşağı katta oda var mı? Buralar var. Burada bir tane tuvalet var. Burada da bir tane oda var. Misafir odası.
Yani evin güzelliğine bakın yani. Çok güzel.
Ya çok güzel.
Hem de yukarısı.
Bu aralar Roblox her güncellemede yeni ev getirmeye başladı. Ve bu yatak odasına bayıldım ben.
Vay.
Yani burası normal genç kız odası gibi biraz.
Zaten çoğu bed eşyalardan da koymuşlar.
Burası tuvaleti çok güzel ya. Burası kasası da burada gizlemişler buraya. Gerçi gizlememişler, bir oda yapmışlar. Ay burada süslenme yeri var. Evet, çok güzel.
Burada sen çok güzel oturur makyaj yaparsın.
Aynen. Şimdi diğer odalarına bakalım üst katın.
Burası da
Burada her evde olduğu gibi iki katlı bir tane yatak var.
çok güzel.
Şu tablo çok güzel değil mi?
Hem de harika. Gerçek hayatta olsa alırdım.
Bu evin tabloları çok mu güzel?
Çok güzel.
Yoksa her evde böyle tablo mu var? Bana mı öyle geliyor?
Evet. Yani harika yani. Bu evin aslında premium olması gerekirdi.
İyi ki premium değil. Bir de fark ettiyseniz evin her yerinde ışıklar var.
Çoğu kutudan koyulan eşyalardan da var. Bence çok güzel.
Bence de. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımızı beğendiyseniz, yani videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.